Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, barış çiçeği ile ilgili çok yorumlar alıyorum siz sevgili takipçilerimden. Arkadaşlar, barış çiçeğinizin uçları kuruyorsa, barış çiçeğiniz açmıyorsa, barış çiçeğiniz soluyorsa, gelişmiyorsa, ee, bu benim barış çiçeğim. Ben bunları yapıyorum, barış çiçeğim bu şekilde oluyor. Eğer siz de barış çiçeğinin böyle olmasını istiyorsanız, ee, bazen benimkilerin de uçları kuruyabiliyor. Bakın bu şekilde. Ben ne yapıyorum? Aslında çok basit. Bu hep evimin içinde sehpamın üzerinde durur. Hep aynı yerde. Her gün suyunu veriyorum. Asla susuz bırakmıyorum sevgili arkadaşlarım. Ve senede iki kere ee, bu mesela bunun yine budama zamanı gelmiş. Buradan bunları buduyorum. Zaten bir ay iki aya kalmaz. Bu yine çoğalıyor sevgili arkadaşlar. Hiç korkmayın. Alttan çıkan kötü yapraklarını budayın. Çiçeğiniz daha çok gelişsin. Onun dışında e, çiçeğinizi yıkayın arkadaşlar. Eğer balkonunuz yok, yok ise yıkamak için bir fısfıs yardımı ile bütün yapraklarına böyle normal suyu sıkın. Bu yapraklarınızdan canlılık verecektir sevgili arkadaşlarım. Kurumasını da engelleyecektir. Çiçeğinizin, e, çiçeğiniz açmıyorsa, bakın bu çiçekler yaz kış açar. E, benimki de beyaz açıyor, sonra e, yeşile dönüyor, ortasındaki tohum oluyor. Çiçeğiniz açmıyorsa bir bardak, e, bir litre suyun içerisine bir tane aspirini iyice karıştırıp bir çay bardağı kadar saksınızın dibine koyup ayda bir kere çiçeğinize vitamin yapabilirsiniz. Eğer ki bunların hiçbirini, hepsini yapıp da çiçeğiniz yine e, kuruyorsa saksı değişim yapacaksınız sevgili arkadaşlarım. E, ben bu saksım küçüktü. Bunu büyük bir saksıya aldım. Zaten videosu var izlediyseniz. Saksı değişimi yaparken mutlaka doğal gübreli toprak kullanın. Ben doğal gübreli toprak kullandım. Ee, diğer saksıdan çiçeğimi alırken e, toprağıyla beraber kökünü aldım. Bu saksıma yerleştirdim. Kenarına, köşesini de e, arkadaşlar gübreli toprakla doldurdum. Mutlaka saksı değişimi yapın eğer ki çiçeğiniz kuruyorsa. Onun dışında bakımı çok kolay, e, çok da güzel bir çiçek, sevdiğim bir çiçek, barış çiçeği. Evet, e, mutlaka aspirinli suyu ayda bir kere de olsa bir çay bardağı verin arkadaşlar. Çiçeğinizi budayın. Hep evin içinde dursun, susuz bırakmayın. Ee, dediğim gibi en, en son ihtimal saksı değişimi yapabilirsiniz çiçeğinizi. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ben çiçeklerime bunları yapıyorum. Dediğim gibi fıs fıs da yapraklarını mutlaka yıkayın arkadaşlar. Bu da yapraklara canlılık veriyor. Sizleri yorumlara bekliyorum. E, belki unuttuğum ya da sizlerin sorduğu bir şeyi cevaplayamadıysam yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım.